Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam e, hem, hem bu programa, Huzura Doğru programına, hem de işte T G R T F M'deki e, İslam ve Toplum programına çokça gelen sorulardan biri e, genel olarak vesveseyle alakalı. Yani insanların birçoğu işte namazda olsun, gusülde olsun, normal abdestte olsun, hatta oruçta olsun e, vesveseli durumlara düştüklerini ve bundan nasıl kurtulacaklarını soruyorlar. Şimdi e, biz de aynı soruyu soralım. Yani bir insan bir konuda vesveseye düştüyse bundan kurtulmanın yolları nelerdir?
Mustafa Bey, fıkıh kitaplarında İslam alimleri anlatırken buyuruyorlar ki, vesveseyi tanımlarken ve anlatırlarken buyuruyorlar ki, e, tabi psikolojik bir hadisedir bu. Dini konularda vesveseye düşmüşse, ibadetlerde, gusülde, abdestte, namazda, oruçta sizin de ifade ettiğiniz gibi bunlarda vesveseye düşmüşse, buyuruyor ki, e, çok üstü çizilerek bildiriliyor. Dinin o konuda bildirdiği hükmün iyi bilinmemesinden kaynaklanıyor. Dini hükümlerde, e, dinin emirlerinde ve yasaklarında vesveseye düşmenin sebebi budur buyuruyor. Psikolojik hastalığı var, o ayrı. Oraya geleceğiz. Ee, yani e, efendim ben işte e, abdest alırken yarım saatte zor oluyorum. Bir saatte gusül alıyorum. Vesvese bu. Olmaz öyle şey. Beş dakikada bir gusül abdesti alınır. İki üç dakikada bir abdest alınır. Beş dakikada da alınır, alınır tabii. Hele Hanefi mezhebinde ağzına burnuna su ver, duşun altına gir, tam bitti. Bu kadar.
Bu kadar ama <laughs> gel onu anlat.
Evet, bu kadar. Ha, gel onu anlat. Ha, demek ki bilmiyor bunu. E, bilmiyor. Şimdi gusülde e, esas olan nedir? Daha doğrusu gusülde esas değil. Bütün ibadetlerde esas olan nedir? Emri yerine getirmektir.
Emredileni.
Emredileni yapmaktır. İmam Rabbani Kudüs Sözleri e, üstünü çizerek ibadet emredileni yapmaktır buyuruyor. Abdestte farzlar var, guslün farzları var, namazın farzları var. Ha, bunları öğreneceğiz. Vacipleri, sünnetleri, müstahapları, bazı ibadetleri mevcuttur. Mesela namazın var. Bir de bunlar bozanlar var. Bunlara da müfsit denmiş. Bunları bir kimse iyi bilirse, bir Müslüman iyi bilirse vesveseye düşmez. Mesela abdest alıyorsun, kolunu yıkadın. Islanmadıysa, olur mu öyle şey ıslanmadıysa? Islandı. Niye? Çünkü ben elimi her taraftan böyle gezdirdim. Islandı. Bunu üç defa. Eğer ben bu emri iyi biliyorsam, bir defa yıkamak farz, üç defa yıkamak sünnet. Dördüncüyü yaparsam mekruh. Bunu iyi bilirsem, mesela o anda yıkamadım. Yok diyor, dördüncü oluyor mekruh oluyor, geç yanına. Ve ibadetlerde zan-ı galip esastır diye yazmış fıkıh kitaplarında.
Yani ıslanmamış bile olsa, evet.
Zan-ı galip, ıslandı diyorsun.
Evet. O zaman ibadet kabul oluyor.
Islandı diyorsun. İbadet kabul ediyor. Gusülde de böyle. Tabi. Yalnız imanda zan-ı galip yok.
E, yani ne demek o? Mesela burada zannı galipten Murat, ben burayı yıkadım. Bitti. Yıkanmasa bile ben öyle bildim. Döktüm suya, yıkadım, bitti. Kuru yer kalsa bile kabul oluyor çünkü. Emri yerine getirdim. Ama şeylerde, imanda yok o. Ha, ben herhalde zannediyorum böyle kabirde azap var galiba falan. Olmaz öyle şey. E, zannıma göre galiba Sırat Köprüsü herhalde olabilir ya. Muhtemeldir. Olmaz, olabilir falan. Bu iman değildir. Orada katidir. Ölüm haktır. Kabir azabı haktır. Kabirde münker ve nekirin suali haktır. Cennet haktır. Cehennem haktır. Sırat Köprüsü haktır. Mahşerde mizan, mahşer haktır. Mizan haktır. Hatta babaannemler nesli bunları anlatırken bir ifade kullanırlardı da Allah Teala rahmet eylesin. Görmüş gibi bilir ve inanırım ki Sırat Köprüsü vardır, cennet vardır, cehennem vardır anlatırlardı böyle.
Görmüş gibi.
Görmüş gibi bilir ve inanırım ki. Ha, orada kesinlik var. İmani konularda, itikadi konularda görmüş gibi bilir ve inanırım ki. Gayba iman emredilmiştir. Ama ibadetlerde ha, elini yıkadın. Su kaymış olabilir, ıslanmamış da olabilir. Hele bazıları ben böyle yıkıyorum da ya şu arasına girmediyse. Tabii o arasına da girmemiş. Hatta içine de girmemiştir. İçine de girmemiştir. E şimdi öyle garip garip şeylerle karşılaşıyorsunuz. Siz de e, şahit oluyorsunuz da hele bir tane bir bizzat şahit olduğum bir hadise tamamen cehaletten kaynaklanıyor. Fıkıh kitapları okumamanın. Mesela bir kimse oturmuş böyle üç beş kişi toplamış anlatıyor bir şey. Sigaranın aynı şekilde zararlarını anlatıyor. E, tamam anlatsın. Sigaranın zararlarını anlatıyor. Güzel. Ama bir şey söyledi ki yani ben de oturmuştum. Buyurun dediler siz de çayımızı için falan. Dedim bir dakika ya. Ne diyorsun sen? Diyor ki adamcağız. Sigara içince diyor akciğerleri böyle diyor zift kaplar. Doğrudur tamam kaplar. İşte o zift kaplayınca diyor gusül abdesti olmaz. Dedim bir dakika ya ne diyorsun sen? Sen dedim gusül abdestinde iç organlarını mı yıkıyorsun? Allah Allah.
Ciğerini çıkarıp yıkıyordur belki.
Ciğerini çıkarıp yıkıyor. Simsiyah kararabilir. Miden de zift kaplayabilir. Bağırsakların da zift kaplayabilir. Kaplasın. Gusülde emredilen nedir? Hanefi mezhebinde ağza su vermek, üç defa burna su vermek, bütün vücudu önce sağ sonra sol, sağ sonra sol omuz olmak üzere bütün vücudu pak etmek, yıkamaktır. Bitti bu kadar. Başka başka yok bunun. Başkası yok. Efendim sırtıma su değmediyse ona da gerek yok.
Vücudunun dışında bir zift falan varsa onu temizleyeceksin.
Ha onu temizleyecek. Vücuduna yapışmışsa <laughs> onları temizleyeceksin. Ha adam anlatıyorsun mesela gusül abdestinde Hanefi mezhebinde ve Hanbeli mezhebinde ağzın içerisini yıkamak farz. Dolgu ve kaplama varsa Hanefi mezhebindeki ve Hanbeli mezhebindeki bir Müslümanın guslu olmuyor. Onun için Maliki ve Şafii mezhebinin gusül, abdest ve namazda taklit etmesi lazım. Taklit etmesi cümleden pak olmaz o, temizlenmez. Ee, ha bazıları ki efendim ona fetva verilmiştir o zaruret. Zaruret falan değil. Zaruret olabilmesi için başka çıkış yolunun olmaması lazım. İmam Malik ve İmam Şafii Hazretleri'nin orada çıkış yolları var. Dolayısıyla o da cehaletin örneği tabii böyle söyleyenler de cahilliktendir. Dolayısıyla vesvesenin temeli, kaynağı Dinin bildirmiş olduğu o konunun, o konudan e, özür dilerim, e, o ibadetin <clears throat> şartlarını bilmemekten kaynaklanıyor. Eğer iyi biliyorsa mesele yok. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki vesvese şeytandandır. Abdest alırken, guslederken ve necaset temizlerken şeytanın vesvesesinden sakınınız. Peki niye yükleniyor şeytan? Sen bilmiyorsan bir söz vardır. İslam alimleri yazmışlar. Cahil sofu şeytanın maskarası olur diye. E şimdi geliyor falan, adam bilmiyor ya fıkıh kitaplarını, fıkıh bilgisi yok ya. Yüzü işte kolları iki de. Ya beş defa yıkarsan tek olur, çok sağlam olur. Nerede yazıyor bu? Mekruh oluyor yazıyor fıkıh kitaplarında. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç, de, üç defa yapmış. Şeytan sen bilgin olmadığı için oradan giriyor. Beş defa yaparsan iyi olur. Tabii sonra beş, ha, sonra yedi, sonra dokuz.
Güya garanti alıyorsun yani.
E bir bakıyorsun yarım saatte bir abdest alıyor. E peki şeytan niye yapıyor bunu? E yani onun hayrına mı? Ha, o tuzak kuruyor. E sen şimdi uzuvlarını üçer, beşer, onar, yirmişer defa yıkarken yarım saat, kırk beş dakika, bir saatte çıkamıyorsun. Ondan sonra yoruluyorsun tabii. Tabii namazda da aynı şekilde yüklüyor. En sonunda baktın ki yorulu yapamayacağım, takat getiremeyecek hale gelince önüne koyuyor. Arkadaş diyor sen bu namazı, abdesti, guslü terk etsen bu işi yapamayacaksın. Onu dedirtmek için yapıyor bunu. Onu dedirtmek için yapıyor. Onun için vesveseden kurtulmanın tek bir çaresi var. Hangi konuda vesvese ediyorsun? Gusülde. Hemen aç fıkıh kitabını, guslün şartlarını, e, sünnetlerini öğren, ona uygun yap. Ondan sonra namazda mı? Namazın şartlarını hemen öğren. Dolayısıyla herhangi bir konuda bir şey geldiği kusura bakma dersin. Kitapta böyle yazıyor. Ben yerine getirdim. Ben yerine getirdim. Peki imani konularda vesveseye gelirse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Eshab-ı Kiram soruyor. Ya Resulallah, iman konusunda vesveselerimiz oluyor. Buyuruyorlar ki o e, nefsten kaynaklanır. İmanın olduğuna alameti. Bir gün Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> Mescid-i Nebi'de sohbet ettiği gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dışarıda böyle gölgelik olduğu zaman ağacın altında oturur. Eshab-ı Kiram'dan da ve dışarıdan Yahudi, Hristiyan kim olursa olsun gelir herkes dinlermiş. Yine bir gün böyle bir yerde aynı şekilde oturmuşlar. Böyle anlatırlarken e, Eshab-ı Kiram, yani birisi gelmiş Eshab-ı Kiram'dan Müslüman. Diyor ki ya Resulallah bende vesvese var. Bir de Yahudi gelmiş, o da dinliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o da dinliyor. Bende vesvese var deyince Yahudi pat diye atılmış. Demiş ki bizim dinimizde vesvese yok. Sen diyor gel.